2017 yılında kadın girişimci olarak küçük bir atölyede başlayan serüvenimiz buralara kadar geldi. Şu an 2000 metrekarede üretim yapıyoruz, ihracat yapıyoruz, yurt içi bayiliklerimiz var. Hollanda, Almanya, Fransa, buralara ihracat yapıyoruz. Daha yani birçok 25'e yakın ülkeye ihracat yapıyoruz. Tabii ki arkamda sağlam bir ekibim var. Yalnız bu işler yalnız çıkmıyor. Şuradan başlayabiliriz. Mesela bu grup tamamen burası handmade, el yapımı, tamamen kadınların yaptığı, kadın gücü diyebiliriz buna. <laughs> Yani bazen dönem dönem işte kaymak kursiyerlerinden yardım alıyorum. Kendi kadın ekibim var atölyemde. Onların çalışmış oldukları ürünler. Bunlar daha çok handmade ürünler Amerika'da çok ilgi görüyor. Oraya çok fazla gönderiyoruz. Kayseri'de 10'dan fazla bayimiz var.
Maşallah.
Melekoğlu.com.tr adresimiz var. Oradan direkt e-posta yoluyla bayilikler oluşturmak isteyen müşterilerimiz o şekilde ulaşabiliyorlar. Ya da direkt işte telefonla iletişime geçiyorlar, atölyemize geliyorlar. Her şekilde ulaşmak istedikleri, hangi yoldan ulaşmak isterlerse ulaşabiliyorlar. Biz de elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz. Bayiliklerimiz Diyarbakır, Batman, Kahramanmaraş, Şanlıurfa, daha bu tarafa geldiğim zaman Antalya, Adana, İstanbul. Şu an aklıma gelmeyen bir sürü yer var yani.
Yok yok, yani her yerde varız.
Aynen öyle yani. Bayilik ağımız da bayağı geniş ama tabii ki sınır yok. Yani 81 vilayetin 81'inde de yer alabiliriz.
Her yerde.
KOSGEB desteğiyle 40 metrekare bir alanda tek makineyle başladım.
Şu anda 2000 Maşallah, maşallah.
2000 metrekare. Evet, yani o zaman 50 bin liraydı hibe destek. Onunla bir makine almıştım. Öyle başlamıştım. Sonra tabii ki zaman ayırmak, emek vermek, çaba sarf etmek her şeyin yolunu açıyor, akıp gidiyor yani. 20-25 arasında.
Maşallah.
Evet, çok şükür yani ekibimiz var. Bu ikinci yılki katılımımız geçen yıla göre daha hareketli, nezih bir ortam.